Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün challenge olarak e, Piper ile nişan almadan birinci ol- olacağız. Aha, rakipler geliyor. İnşallah birinci oluruz. Çok zor ya oto basmalar. Hemen şuradaki yükü alalım. Oto olarak sıkamıyoruz. Arkadaşlar bir haftalık tatile girdik. Karneniz nasıl? Kaçıncı sınıfa geçtiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kaçalım hemen. Şuradaki seli öldürürsek iyidir. Oto basmak da çok zormuş ya. Ama ben yaparım. Son altı kişi kaldı. beş oldu. Kaç kaç kaç. Ortada galiba yok kişi. Şöyle git be. Son üç kişi kaldı. Gel. Gel yanıma. Hadi hadi. Yes, tamam. Hayır. Arkadaşlar yapamadık. Arkadaşlar yoruma hangi challenge'ları yazacağı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.